Herkese merhaba. Denesene kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Saçlarınız mı dökülüyor? Saçlarınızı cansız, güçsüz, perişan mı hissediyorsunuz? Bu sizi gerçekten etkiliyor değil mi? Bunların etkenleri hava değişimi olabilir, mevsim değişimi olabilir, psikolojik rahatsızlıklarımız olabilir, genetik olabilir, kullandığımız ilaçlar olabilir. Sevgili arkadaşlar, önemli olan bu saç sorunlarının nedenlerini lütfen en önce bir doktorunuza başvurarak araştırın ve asıl nedenini tespit edin. Bu tespiti yaptıktan sonra da gerekli tabii ki ilaçlarla, tedavilerle yardımcı olacaktır doktorlarınız. Evet sevgili arkadaşlar, ama bunun yanı sıra evde de bir şeyler yapmak istiyorum derseniz eğer, ben yıllarca kullandım, çok faydasını gördüm. Birçok formül var bu konuda. Saçlara bakım yapan, saçları güçlendiren, dökülmesini önleyebilecek, yeni çıkan saçları, şu bebek saçlarını güçlendirecek, köklerine enerji verecek bir sürü formül var. Onlardan birisi de bu. Çocuklarıma, eşime, kendime rahatlıkla kullandığım, yıllarca kullanıp memnun kaldığım bu formülü sizlerle paylaşmak istedim. Ve gerçekten işe yaradığına ben garanti veriyorum. Ama tabii ki bunu görebilmeniz için kullanmanız lazım, tatbik etmeniz lazım. İşe yarayıp yaramadığını kendi saçınızda bunu görmelisiniz. Sevgili arkadaşlar, saçlarınızda kullanacağınız gibi kaşlarınızda, erkeklerde sakallarında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Besleyici, onarıcı, güçlendirici, saç dökülmesini önleyici muhteşem bir tonik. Ve lütfen videonun sonuna kadar izlerseniz ayrıntılarıyla bütün sırlarını da öğrenmiş olursunuz. Evet sevgili arkadaşlar, içine neler mi koyduk? Nasıl mı yaptık? Hadi başlayalım. Ve işte bütün malzememiz burada. Karanfil, biberiye, defne yaprağı, argan yağı, 3 bardak içme suyu ve kapaklı cam bir kavanoz. Hazırsanız başlayalım. Hemen kavanozumuza şöyle 2 yemek kaşığı biberiye alıyorum. Sevgili arkadaşlar, evinizde taze biberiye varsa o da olur. 3 dal yeterli olacaktır. Biliyorsunuz uzun uzun olur onların dalları. 3 dal içine eklerseniz gayet güzel olur. Hemen arkasından şöyle irili ufaklı Defne yapraklarını katmak istiyorum. Ana maddemiz karanfil. Muhteşem kokusuyla yüzyıllardır kullanılan, özellikle saç köklerine, saç diplerine, saç uçlarına kadar muhteşem bir besleyici. Açıklamalarda hepsini anlatacağım. Lütfen oradan da takip edebilirsiniz. Ve şöyle 6 yemek kaşığı dolu dolu karanfil ekliyorum. Bütün kuru malzemeleri içine koydum ve şimdi sıra geldi sularını ilave etmeye. Şöyle yaklaşık 150 mililitrelik bardaklarda 3 bardak su ilave ediyorum. Yani aşağı yukarı 600 mililitre su. İçme suyu tercih edin sevgili arkadaşlar. Ve benim gibi sakar olmayın lütfen, ortalığa döküp saçmayın. Sevgili arkadaşlar, karışımımız hazır. Bu karışımı 5 gün boyunca karanlık ve serin bir ortamda muhafaza edeceğiz. Lütfen günde bir kere kapağını açmadan şöyle bir sallamanız yeterli olacaktır. Bu şekilde 5 gün sonrasında buradayız. Yeniden herkese merhaba. 5 gün sonra videomuza devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kavanozumuzun içinde 5 gündür beklemekte olan 600 miligram su, karanfil tohumu, defne yaprağı ve biberiyeden oluşan karışımımız 5 gün boyunca karanlık bir ortamda bekledi, serin bir ortamda. Şöyle arada sırada şöyle bir çalkaladım. Kapağını hiç açmadım ve şimdi kapağını açma zamanı geldi. Mis gibi bir koku yayıldı anında ortalığa. Şöyle bir huni, bir süzgeç ve hiçbir tortusu kalmasın diye şöyle bir temizleme pamuğu kullanacağım. Sizler herhangi başka bir şey de kullanabilirsiniz. Şöyle hemen süzmek istiyorum.
Ve arkadaşlar üzerine 1 yemek kaşığı da argan yağı ilave edeceğim. Argan yağı hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Muhteşem bir antioksidan deposu, yaşlanma karşıtı etkilerine sahip. Ayrıca içerdiği E vitamini, linoleik asitleri ve omega yağ asitleriyle cildi derinlemesine nemlendiriyor. Güneşten koruyor. Argan yağı cilt üzerinde koruyucu bir kalkan oluşturuyor. Sevgili arkadaşlar, sivilcelerde, ciltteki denge bozukluklarında kullanılıyor. Akneleri azaltma özelliğine sahip. Özellikle enflamasyon kaynaklı cilt problemlerine karşı da oldukça etkili. Argan yağı E vitamini ile cilt elastikiyetini de arttırıyor. Sabah akşam uygulayabilirsiniz. Çatlak görünümün azalmasında da yardımcı oluyor. Saça da çok fazla faydaları var. Özellikle omega bakımından yüksek. Saç diplerini arındırıp besleyerek saçları güçlendiriyor. Sağlıklı bir saç derisine sahip olmamızı sağlıyor. Bu sayede saçların koparak dökülmesini de engelleyebiliyor. Saç diplerine ve uçlarına fayda sağlıyor. Dediğim gibi sağlıklı şekilde uzamasına da yardımcı oluyor. Nemlendirici özelliği sayesinde saçları da nemlendiriyor. Bu sayede saç tellerinin yumuşak olmasına yardımcı oluyor. Saçın kolay şekil almasını sağlıyor. Saçı ısı ile şekillendirici aletlere karşı da koruyarak yıpranmasını da önlüyor. Ve sevgili arkadaşlar, eğer bu yağı devamlı hayatınıza dahil etmek istiyorsanız kolunuzun, bileğinizin iç kısmına şu yağdan bir damla damlatın ve 24 saat bekleyin. Kızarıklık, kaşıntı, karıncalanma gibi bir durumla karşılaşırsanız lütfen bunu kendi cildinizde, saçınızda kullanmayın. Eğer herhangi bir reaksiyonunuz yoksa hayatınıza dahil edip bütün gerekli formüllerde katıp cildinizde, saçlarınızda uygulayabilirsiniz. 1 yemek kaşığı ilave etmek istiyorum bu karışımın tamamına. Şöyle yeterli. Kapağını hemen sıkıca kapatıp sevgili arkadaşlar, bu karışımı 3 ay boyunca saklayabilirsiniz. Tabii ki serin ve karanlık bir ortam olması iyi olur. Ben hemen bunu devamlı kullandığımız kabın içine aktarmak istiyorum. Yine bir huni yardımıyla. Evde devamlı bunu kullanıyoruz. Rahatlıkla herkes de kullanabilir.
İşte muhteşem, her an elinizin altında olabilecek, kullanabileceğiniz bir saç toniği. Ve işte sevgili arkadaşlar, toniğimiz kullanıma hazır. Nerelerde kullanabiliriz derseniz, ilk önce ben şu kaş ve kirpikten başlamak istiyorum. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. İçi kullanımı bitmiş bir rimeliniz varsa lütfen bunu kullanın. Şöyle içini fışkırtarak şunu doldurabilirsiniz ya da bir huni yardımıyla nasıl uygun görürseniz o şekilde lütfen içine doldurun. Şöyle bir sallayın. Evet. İçinde rimel olup olmaması önemli değil aslına bakarsanız. Kullandığınız rimellerin bile içine bir kere şöyle bir sıksanız bile onun faydası olacaktır. Merak etmeyin, rimelinizin etkisi de gitmez diye düşünüyorum. Ben yapıyorum bunu sık sık. Bir zararını görmedim. Ve hemen sevgili arkadaşlar şöyle kirpiklerinizde ve kaşlarınızda böyle uygulayabilirsiniz. Şöyle. Kaşınızda ve gözünüzde 2 saatten fazla tutmayın derim. 2 saat sonra yıkayın. Çok fazla da durmasına gerek yok. Evet sevgili arkadaşlar, saçlarımızda nasıl kullanacağız derseniz. Gördüğünüz gibi ben böyle fıskiye ile ya da bir damlalıkla da yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza gelirse öyle kullanabilirsiniz. Saç diplerinize yedirin. Sevgili arkadaşlar, gün aşırı uygulayabilirsiniz. Her gün yapmanızı tavsiye etmem. Yani çok fazla da yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Sonuçta biliyorsunuz ki her şeyin çok fazlası fayda yerine zarar da getirebilir. Banyodan önce lütfen saç diplerinizi güzelce şu şekilde masaj yapın. Saç köklerini güzelce yedirin. Ve sevgili arkadaşlar, saç diplerini güzelce yedirdikten sonra tabii ki sıra geldi uçlarına ve tamamına. Bütün saçınızı tamamen yedirin. Güzel bir şekilde. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi saçlarımı tamamen ıslattım, yedirdim. Hem diplerine hem saç uçlarına kadar. Özellikle saç uçlarına kadar yedirin. Sevgili arkadaşlar, eski bir kuaför arkadaşınız olarak şu tiyoyu da vermek istiyorum. Lütfen Özellikle her ay, 2 ayda bir, 1,5 ayda bir aklınıza geldiği zaman lütfen şu saç uçlarından şöyle bir yarım santim kadar kendiniz evinizde kesebilirsiniz. Mesela tutun şurayı, tarayın, şuradan bir yarım santim kesin, burayı ayırın, şuradan tutun, şuradan da yarım santim kesin. Böyle böyle bütün saçınızdan orantılı bir şekilde yarımşar santim kesin. Sonrasında bu bakım kürlerini, bu bakım toniklerini de yapın. Çünkü saç uçlarından saç içlerine ve köklerine kadar bir bakım sağlar. Saç uçlarını temizlemezseniz, kırıklarından arındırmazsanız saçınızın güzel beslenmesini beklemeyin. Ne sürerseniz sürün, ne yaparsanız yapın, eğer uçlarda kırıklar varsa, o uçları eğer kapalıysa saça hiçbir faydası olmaz sürdüğünüz hiçbir şeyin. Onun için lütfen saçınızı en geç 2 ayda bir yarım santim kesin. Toniğimizi uyguladık. Gördüğünüz gibi bütün komple sürdük ve şöyle ben toplayacağım. Bu şekilde topladıktan sonra isterseniz bir bone takın ya da şöyle bir streçle lütfen kapatın komple bütün kafanızı. Şöyle yetecektir. Bu şekilde bir saat bekleyebilirsiniz. Neden mi kapattık? Havayla teması kestiğimiz zaman kullandığımız toniğin daha güzel, daha verimli çalışmasını sağlayacağız. Bir saat sonrasında normal duşunuzu alın, şampuanınızı kullanın, kreminizi kullanın. Yapacağınız sıcak uygulamalarda fön gibi, maşa gibi onlara korumalar gerçekleşecek. Mesela bunu yaptıktan sonraki fönleriniz çok daha güzel, kalıcı bir şekilde olacak. Bakın buna garanti veriyorum. Özellikle ve özellikle saçınıza fön çekecekseniz, saçınızı düzletecekseniz ya da herhangi bir şekilde sıcak temas yapacaksanız bunu kesinlikle yapmalısınız. Yapmalısınız ki saçınız o sıcaklıktan daha fazla yıpranmasın. Bu sizin saçınızı gerçekten koruyacak. Evet sevgili arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik ve hala abone olmadıysanız eğer lütfen abone olup bildirimlerinizi açın. Sorularınızla, yorumlarınızla, eleştirilerinizle ve fikirlerinizle bizlerin yanında olun. Çünkü biz sizin yanınızda olmayı çok istiyoruz. Güzelliklerle kalın. Hoşça kalın.